Selamun aleyküm. Evet, hem tankımız var hem Mirado'muz var. Mirado burada, diğer arabamız da buradaydı. İkisi birden gelince tamam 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 o kadar çok vurmayın Mirado'ya. Tamam ben olmadı ya, vurun biraz daha. Bir bir hadi hadi. Oğlum ben niye gitmiyorum ya? Vur şu arabaya ya. Kanka bir iki numaranın arabasında benzin yok. Benim arabaya vurun. Allah Allah. Usta bir el atın ya. So S- Dur biraz geri çekil. Sonunda. Tamam alana gidiyoruz abi. Allah Allah. Bu araba benzin bitti bitecek. Heh. Evet, Mirado ile gelmek isteyenler benle gelsin. Tankla gelmek isteyenler. O iki numaraya benzin nereden buldunuz o diğer arabaya? Bu arabanın benzin yoktu. Tamam üç araba gidelim ya, sıkıntı yok. Hadi gidelim. Abi vurma arabama lütfen. Benim arabam yirmi dört ayar. Ay kendim vurdum. dört devam et. Devam et, alana git alana. Bende benzin yok. Geçmiş olsun. Acil benzin.
Maçı seri.
Oo soldan da iyi tarıyorlar ha.
Lütfen bana ne var orada?
Burada duralım. Benzin bitti zaten.
Tamam.
Şöyle saklayayım arabayı. Kasma, kasma, kasma. Sakin dur. Takılma. Canımın içi bir dur. Allah Allah. Oynayamıyorum. Oğlum lavuklar da güzel sıkıyor ha. Ekmeğimizi alalım. Çatılar mı? Bir dakika. Scope yok ki. Hepimiz de buradan sıkmayalım diyecektim ki duvar var. Alanda dışıyız. Bu alan iyi vuruyor mu? Benzin bulmamız lazım ya. Biz ne yapıyoruz ya? Kit bulduk yerine. Şuralara girelim bakalım. Arabayı çalamazlar.
Hı.
Rahat olun çünkü benzin yok.
Hmm, burada kötü şeyler. Aa, kar doksan sekizi almıyormuşlar. Allah Allah.
Watch out!
Evet. Galiba iki numaranın şeyi var değil mi? Dur ikiye yardıma gidelim ya. Aga benzin bulamadık ya. Mito da burada ölmüştü bugün, biliyorsunuz mu? Ben de geldim. Bu abim binadan mı sıkıyor? Nereden sıkıyor ya? Başka var mı? bin doksan dördü almak isteyen... A benzin? Aga ben arabaya gidiyorum. Ya da gidemiyor muyum?
Marked a location.
O kendimi feda ederim de. Ediyorum ya kendime feda, ne yapayım ya.
Marked a location.
Sende ne var? Hiçbir şey. Kankalar araba al.
Gelin.
Ben arabayı almaya gittim ya.
Biriniz beni alsın, biriniz beni alsın. Kim kalmadı.
Hadi be. Aga ben dedim ama arabaya gidiyorum diye, kusura bakma.
Bir numara beni alsana, bir numara. Bir numara. Bir numara arkandayım ya.
Efendim. Aa, pardon ben.
Adam gitti gitti, gel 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 araba gitti.
Biraz can, biraz daha can.
Hadi hadi hadi, hadi gel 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 ben gittim gel gel.
Ben bu alandan çıkamayacağım.
Ahmet vaziyetinde.
Dibindeyim, gelmiyorum, sonra ölene, ölmemi bekliyorsun galiba.
Benim de canım bitiyordu.
Ama daha bitmemişti. Aa bak önümüzde de bir araba. Aha dört numara düştü.
Ben de düştüm ben de.
Ben de düşüyorum zaten. Tamam.
Allah rahmet eylesin.
Vallahi arabayı size getireceğim diye oldu ya. Bir tane bir tanecik kitim olsaydı bir tanecik. Hadi bir kurtaracağım paçayı.
Yok, ölüyorum ben de.
Hadi be.
Bende kit var, git benim kiti al. Bende kit var.
Ben öldüm.
Ya zaman yok. Bende de var zaten.
Aha.
Sar... Ulan alana öldük, böyle bir şey var mı ya? Benzin hep, hep o benzin.
Bekleydi.
Ama helal olsun, iyi oyun yaptınız.
Bir Miramar.
Tebrik ediyorum.
Hep alana düştü.
Elinize